Size bu soruyu on saniyede çözebilecek çok pratik bir bilgi söylüyorum. Kimyasal çözülme eşittir yağış, fiziksel çözülme eşittir karasallık. Bu kadar. Kimyasal çözülme eşittir yağış, fiziksel çözülme eşittir karasallık. Karasallığın olduğu yerde fiziksel çözülme, yağışın olduğu yerde kimyasal çözülme. Tüm kıyı bölgelerde kimyasal, tüm iç bölgelerde fiziksel çözülme var. Buraya baktığımızda bir yerde kimyasal çözülme varsa toprak oluşumu hızlı, fiziksel çözülme varsa toprak oluşumu yavaştır. E hocam o zaman soruya baktığımızda hemen şöyle bakıyoruz soruya. bir numara, beş numara, üç numara gitti. Çünkü buralar karasal, buralarda fiziksel çözülme var. Cevap dört mü iki mi? E hocam dediniz ki yağışın fazla olduğu yerlerde, kıyı kesimlerde kimyasal çözülme var. Doğrudur. Hocam dört ve iki İkisinde de kimyasal çözülme var. Doğrudur. E hocam o zaman cevap ne olacak? Bak sana diyor ki daha hızlı olanı soruyor. Kimyasal çözülme için yağışın en fazla olduğu Karadeniz'e gidiyoruz. iki numarada Karadeniz'de kimyasal çözülmenin şiddeti fazla olduğu için toprak oluşumu da hızlı. Hatta arkadaşlar ormanların kendini yenileyebilme süresi de daha hızlıdır arkadaşlar.